Kripto piyasasında insanlar sadece airdropları kullanarak on binlerce dolar para kazanıyor. Geçmişte zaten bunun örneklerini çokça defa gördük. Bunların en büyüklerini hatta bu kanalda beraber katıldık. Bazılarını aldık, bazılarını hala bekliyoruz. Ve geçen haftalar, hatta geçen aylarda da birçok takip etmediğimiz, çok küçük diye bakmadığımız, diğer fırsatlarla uğraşırken biraz ihmal ettiğimiz bazı projeler oldu. Bunlar da insanlara binlerce dolar bedava airdrop dağıttı. Ve size şöyle bir güzel haberim var. Çok büyük yükselişlerin hemen öncesinde projeler artık airdroplarını hızlandırıyor. İşte arkadaşlar bu videoda sizlere çok önemli bir airdrop'tan bahsedeceğim. Bu videodakileri yaparak başka ekstra hiçbir şey yapmadan sadece iki airdrop değil onlarca airdrop'a katılacaksınız. Arkadaşlar bu videonun ne kadar önemli olduğunu size yeterince vurgulayamam. O yüzden lütfen dediğimi dinleyin. Bu videoyu hiçbir şey atlamadan sonuna kadar izleyin ve bir süre sonra zaten bana teşekkür edeceksiniz. Aynı önceki airdrop videolarında olduğu gibi ya da ön satışlarda. Ve videoya başlamadan önce küçük bir like verip aşağı yorum bırakırsanız sevinirim. Şimdi bilgisayara geçtim. Projemizin adı Eigenlayer. Bunun ne kadar büyük olduğunu dediğim gibi size vurgulayamam. Eigenlayer arkadaşlar kısaca Ethereum üzerinde inşa edilmiş Ethereum ve diğer protokoller arasında bir köprü görevi görüyor. Aynı zamanda burada restake işlemleri yapabiliyoruz. Zaten biliyorsunuz Ethereum Merge güncellemesinden sonra artık Proof of Work'tan Proof of Stake'e geçmişti. Yani Ethereum'u da insanlar stake yapabiliyordu. Hatta yanlış hatırlamıyorsam bu stake'in öneminin giderek artacağını videoların birinde bahsetmiştik ki artık bu restake'e dönüştü Eigenlayer sayesinde. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Ethereum'a stake etmek için bir aracı firma kullanmanız lazım. Mesela Rocket Pool kullanabilirsiniz, Lido kullanabilirsiniz, Swell kullanabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar orada stake ettiğimiz Ethereum'u alıp bir de Eigenlayer'da stake edebiliyoruz. Bu da ne işe yarıyor? Şimdi protokoller var. Teknolojisi inanılmaz derecede iyi. Ancak arkadaşlar bunlar Ethereum'a bağlanmakta güçlük çekiyor. Ve burada da Ethereum var. Gelişmeye ihtiyacı var. Öteki protokollerin yardımlarına ihtiyacı var. İşte arkadaşlar Eigenlayer da tam bu noktada devreye giriyor. Tam ortada bulunuyor. Biz Eigenlayer'a restake ederek diğer protokollere Ethereum güvenliğini ve merkeziyetsizliğini sağlamış oluyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar bu projelerin elinde likidite de oluyor ve zamanı geldiğinde tokenlerini çıkardığında bu Eigenlayer'da restake yapanlara normal olarak airdrop dağıtıyorlar. Yani arkadaşlar bu Eigenlayer çatısı altında birçok protokol var ki, birçok proje var ki bunların çoğunun kendi tokenleri yok. Zaten çıktığında hepsi burada restake yaptığımız için hepsi ceplerimize girmiş olacak. Mesela geçenlerde biliyorsunuz işte Alt Layer airdrop'u olmuştu. A L T airdrop'u kimlere verilmişti? Ya Celestia stake edenlere ya da Ethereum restake edenlere. Şimdi hemen Eigenlayer'ın web sitesine girdim. Buradan aşağı iniyorum. Stake olayı aynı şöyle çalışıyor arkadaşlar. Bakın burada diyor ki stake edilmiş Ethereum diyor ya da liquid stake edilmiş tokenleri diyor Eigenlayer ile burada restake edebiliyorsunuz. Daha sonra seçtiğimiz operatörlerden birini Seçiyoruz. Yani delegate ediyoruz. Bu da arkadaşlar neye sağlıyor? Seçilmiş projeler, mesela bunlar Oracle projeleri olabilir, Bridge projeleri ya da Settle projeleri, bunların güvenliğini sağlamış oluyoruz. Bu Eigenlayer'ı zaten arkadaşlar Vitalik vesaire de destekliyor. Yakında kendi tokenlerini çıkaracaklar. Benim duyduğum, yanlış olmasın, bu senenin üçüncü çeyreğinde ya da dördüncü çeyreğinde, hani ikinci yarısı gibi düşünebiliriz. Temmuz'dan sonra bundan bir airdrop bekleyebiliriz ve Eigenlayer'dan gelen airdrop zaten çok fazla değerli olacak. Şimdi bu Eigenlayer ekosisteminde üç çeşit proje var. Bunlar operatör olabilir, A V S olabilir ya da roll-up'lar olabilir. Şimdi arkadaşlar ekosisteme baktığımda bakın bu projelerin hepsi Eigenlayer teknolojisini kullanarak ortaya çıkmış. Mesela A V S'ye baktığımda burada Eigen da var. Gördüğümüz, bildiğimiz ne var arkadaşlar? Near var. Mesela Near'ın kendi tokeni var, öyle değil mi? Ancak bu teknolojiyi kullanıyor hala. Mesela AltLayer dedik. AltLayer zaten geçenlerde piyasaya çıkmıştı. Hatta bir airdrop yapmıştı. Bu airdrop'u da kime yaptı arkadaşlar? Ethereum restake edenlere ya da T I A stake edenlere. Hatta arkadaşlar şöyle yapayım, bakın işte airdrop kriterleri, işte N F T holderlarına yüzde otuz beşini verdiler. İşte Eigenlayer restaker'lara mesela yüzde on üçünü vesaire verdiler ve Celestia stake edenlere de yaklaşık burada yüzde on verdiler. Ve bu da arkadaşlar puana göre oldu. Mesela Eigenlayer puanı oldu. yedi yüz yirmiden çok puanınız varsa airdrop'a hak kazanabildiniz. Mesela en çok airdrop alanlar arkadaşlar gördüğünüz gibi elli binin üstünde puanı olanlar. Yani arkadaşlar burada bir puan sistemi var şimdi Eigenlayer'da ve buraya restake yaptığımızda dediğim gibi birçok projeden airdrop kazanabiliyoruz. Bu AltLayer geldi. Near var dedik. Daha sonra Ethos gelecek, Espresso gelecek, Blockless gelecek. Daha bunlar A V S'ler arkadaşlar. Mesela roll-up'ları açtım. Roll-up'larda da gördüğünüz gibi birçok proje var. Burada mesela Mantle var. İşte Layer N var takip edilmesi gereken. Daha sonra operatör kısmında. Yani görüyorsunuz ekosistemleri vesaire de bayağı geniş. Şimdi hemen burada Restake Now'a bastığımda görüyorsunuz arkadaşlar bana bir sayfa açıldı. Burada şimdi ne yapıyoruz? İlk başta cüzdanımızı bağlayalım. Bizim burada ilgileneceğimiz kısım arkadaşlar şu liquid restake'im var ya, o işte. Bu mesela Swell Stake Ether. Ne demek bu? İşte Swell'de stake etmişsiniz Ethereum'u. Daha sonra size S V E T H diye bir tane token vermiş. O S V E T H'yi de gelip burada stake edebiliyorsunuz. Burada tabi gördüğünüz gibi birçok firma var. Hani insanlar istediğini seçebiliyor. Mesela en büyüğü burada Lido'dur ya da Rocket Pool'dur. Bunların ikisi çok büyük, öyle değil mi? Zaten T V L'ine baktığınızda arkadaşlar ne kadar çok insanın bunu kullandığını görüyorsunuz. Yani insanlar ne yapıyor? Ethereum'unu gidiyor Lido'da stake ediyor. Lido'nun verdiği S T E T H'yi de geliyor buraya stake ediyor. Şimdi yukarıya çıkalım arkadaşlar. Bende ne varmış? Buraya bir Ethereum restake etmişim. Nereye kullandım? Ben açıkçası Swell'ı kullandım. Bakın arkadaşlar burada restake işte bir tane Ethereum var. Bu Swell'ı kullanmamın sebebi arkadaşlar dediğim gibi hani burada farklı firmalarda kullanılabilir. Bunu kullanmamın sebebi yakında arkadaşlar Swell özellikle airdrop yapacağını söyledi. Mesela Swell'de İstiyorsanız bir stake işlemi yapalım, sonra gelelim buraya atalım. Ne yaptım arkadaşlar? İlk başta swell network nokta i o aplikasyonuna girdim. Burada arkadaşlar söylemeyi unuttuğum bir şey var. Eigenlayer'da istediğiniz zaman stake edemiyorsunuz. Bunun belli başlı zamanları var. Ne zaman açılacağını insanlar bilmiyordu. Ancak arkadaşlar dokuz Şubat'a kadar açık. Yani dokuz Şubat son gün. dokuz Şubat'tan sonra buraya restake yapılmıyor ve bu gitgide önemini artıracak. O yüzden birazcık acele etmekte fayda var. Ve Swell de buraya yazmış arkadaşlar, Eigenlayer'da restake etmeler açıldı diye, üç gün yedi saat kaldı diye. Şimdi arkadaşlar Swell'den de airdrop kasacağız biz. Eigenlayer'dan da airdrop kasacağız. Eigenlayer'ın öteki içindeki projelerden de airdrop kasacağız. İlk başta ne yapıyorum arkadaşlar? Burada Connect Wallet dedim. Cüzdanımı bağladım. Daha sonra arkadaşlar yapmam gereken çok basit. Tabi MetaMask'ınızın içinde bir miktar Ethereum olması gerekiyor. Bakın benim burada bir miktar var. Burada ne yapıyorsunuz? Stake etmek. Bakın restake değil. Şurada stake bölümüne geldim. Daha sonra stake etmek istediğiniz tutarı buraya yazıyorsunuz. Mesela ben bir nokta sıfır beş Ethereum yazdım. Bunun karşılığı olarak da S V E T H alacağım. Bunların fiyatları genelde birbirine yakın oluyor. Ancak arkadaşlar şu anda bir rağbet olduğu için aradaki fiyat farkı olabilir. Daha sonra ne yaptım? Stake bölümüne bastım. Ve görüyorsunuz arkadaşlar burada on üç dolar gaz ücreti istiyor benden. Bu gaz ücretlerini vereceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani mesela e, bu Quay'nin birazcık daha düşük olduğu zamanları bekleyebilirsiniz. Ancak arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu işleme katılmak beş dolarla on dolarla yapılmaz. Yani attığınız taşın değmesi için bir iki yüz üç yüz dolar, hatta biraz daha fazlası olsa daha iyi olur. Şimdi bizim bir S V E T H cüzdanımıza geldi. Bu S V E T H ne demek? Ya sen Ethereum'u Swell'a stake ettin, karşılığında ben sana bu tokeni verdim demek. Bunu cüzdanınızda görmüyorsanız şu üç çizgiye basıyorsunuz. Burada Add S V E T H bölümü var. Oradan da ekleyebiliyorsunuz. Daha sonra burada da restake bölümü var. Yani stake edilmiş tokeni burada e, R S V E T H'ye dönüştürebiliyorsunuz. Yani burada da restake edebiliyorsunuz. Ancak arkadaşlar ben bunu önermem. Çünkü arkadaşlar bu projeler gidiyor sizden topladığı restake'leri gidiyor Eigenlayer'a kendisi yapıyor. İşte oradan airdrop alacak, size dağıtacak vesaire. Ona hiç de gerek yok açıkçası. Yani Eigenlayer puanını Eigenlayer'da kasmak, Swell puanını Swell'da kasmak çok daha mantıklı. Ha, Swell ekstradan Eigenlayer puanı verirse bize o ayrı hesaplanır. Yani gönderirse o da çok güzel olur. Ve burada da şöyle bir şey var arkadaşlar. Swell airdrop'unu almak için bakın Voyage bölümüne bastım. Burada arkadaşlar bizim biriktirmemiz gereken Pearl, yani inciler. Bu da zaten Swell de kendisi söyledi incinin önemini, inci tutmanın önemini. Peki bu inciyi nasıl kazanıyorsunuz? Bu işlemi bir kere yaptığınızda, yani bir Ethereum'u stake edip Eigenlayer'e restake ettiğinizde altmış tane inci veriyor size. Bunun haricinde de sürekli incileriniz artmaya devam ediyor. Tabi günde zaten stake'li durduğu için. Hani bu olayın sonunda ne kadar çok pearl'ünüz, yani inciniz varsa o kadar büyük bir airdrop alıyorsunuz. Ve daha sonra arkadaşlar bakın Your Referrals bölümü var. Bakın davet ettiğiniz kişi sizin linkinizle girip bu işlemleri yaparsa diyor, siz de on inci kazanırsınız. O kişi de on inci kazanır diyor. Zaten arkadaşlar ben referans linkimi aşağı bırakırım. Burada dediği gibi arkadaşlar bana da faydası var. Bunun size de faydası var. Yani gidip kendi başınıza girerseniz işte sıfır, kimseye faydası yok. Onu kullanabilirsiniz. Zaten on tane inci veriyor. Şimdi biz ne yapmıştık arkadaşlar? Bakın MetaMask'ta S V E T H'miz vardı. Biz ne yapıyoruz?
Eigenlayer'a tekrar geldik. Bakın Eigenlayer'a tekrar geldim. Burada ne yaptım? Swell Stake Ether bölümü var ya, buraya tıkladım. Daha sonra burada görünüyor zaten bir tane cüzdanına var diye. Burada hemen max dedim. Daha sonra burada deposit'e bastım. Kullanım onayı istedi. Hemen onu verdim. Bakın aynı şekilde de burada dört dolar elli üç centlik bir e, gaz ücreti kesiyor. Hemen approve dedim. Yani arkadaşlar beş on dolarla olacak iş değil. İşte bunun için birazcık Ethereum'u uzun vade stake etmeniz gerekiyor buraya. Ancak arkadaşlar bunun geri dönüşleri çok çok fazla olacaktır. Ve ana sayfaya geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki Ethereum stake etmiş oldum. Burada da puanlarım var. Zaten yeni başladım. Dediğim gibi arkadaşlar bu olay sadece dokuzuna kadar açık. dokuz Şubat'a kadar. Ondan sonra bir daha kapanacak. Ne zaman açılacağı belli değil. Zaten Temmuz'dan sonra da airdrop yapması bekleniyor. Sadece Eigenlayer değil arkadaşlar. Buradan aynı şekilde Swell'dan da airdrop kasacağız. Ve Eigenlayer içerisinde gösterdim zaten. Hani burada birçok proje var. Tabi bunlar da airdrop atacaktır. İşte ondan gelecek, bundan gelecek. Yani arkadaşlar burada bu puan kasma olayı inanılmaz derecede önemli. Hani eğer sizin de Ethereum'larınız cüzdanınızda duruyorsa, borsanızda duruyorsa böyle durmasındansa arkadaşlar burada da durabilir. Ha buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben şimdi Swell'ı seçtim. Bunun sebebi de arkadaşlar airdrop yapacaklarını söylediler ve güzel pearl yani inci veriyorlar. Tabi arkadaşlar çok güvenliler. Burada en güvenlisi hangisidir? En güvenlisi zaten burada Lido'dur. Zaten T V L'ini görüyorsunuz. Şimdi stake işlemlerinden ziyade mesela alt layer'a geldim. Öyle değil mi? Bakın airdrop'u kimlere atmışlar? İşte Eigenlayer restaker'lara, yani bizim yaptığımız şu anda bu. Bir sonraki de şurada N F T holders'larına bakın. N F T holder'larına da bu airdrop yapıyor. Onun için arkadaşlar Eigenlayer'dan N F T sahibi olmak da işe yarayabilir. Zaten bu N F T'ler çok ucuz arkadaşlar. Zamanında bunlar bedavaya mintlenmişti. Hani ben o zaman zaten çok şeyle uğraşıyoruz. Öyle değil mi? Dikkatimden kaçtı. Şimdi istiyorsanız bundan bir tane alalım. Hani hangileri farklılığını açıkçası ben çok bilmiyorum. Eğer biliyorsanız aşağı bırakabilirsiniz. Ancak arkadaşlar ben şimdi baktım gaz inanılmaz derecede yüksek. Yani yirmi dolar yirmi beş dolar N F T'nin fiyatı, bir o kadar da gaz var. Ben bunu gece alacağım. Hani siz de öyle yapabilirsiniz. Gece gaz ücretleri daha düşük oluyor. altı sekiz dolar arası oluyor. Yani arkadaşlar bunları yaptığımızda bu tabi şart değil. Hani bir kriter olacak mı? Ben bundan açıkçası emin değilim. Ancak arkadaşlar şu stake'inin önemini vurgulayamam. Bunun çok çok önemli olacağını biliyorum. Ve aynı şekilde Swell'den de bahsettik arkadaşlar. Burada dediğim gibi linki bırakacağım zaten. O linkten gelirseniz bana da on tane inci verecek. Size de on tane inci verecek. Direkt gelirseniz kimseye inci vermeyecek. O yüzden arkadaşlar onu da kullanmayı unutmayın. Ve bu arada arkadaşlar Twitter'da bu konuyla ilgilenen benim iki tane arkadaşım var. Birisi müfettiş nokta E T H. Bu ayrıntıları biliyor. Sağ olsun ben birkaç soru sordum. Onları da cevapladı. Kendisi bu detaylı konuları bayağı araştırmayı seviyor. Onun için Twitter'dan müfettiş E T H'yi de takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde Coin Critic, kendisi de çok araştırmalar yapıyor. İşte airdrop konularında, on-chain konularında. Yani arkadaşlar hani mesela ben de bir insanım. O kadar çok şeyle ilgileniyoruz ki detaylar kaçabiliyor bazen. İşte ben müfettişle CoinCritic'e bazı önemli soruları sordum. Sağ olsun ikisi de bana yardımcı oldu. Yani arkadaşlar, Twitter'dan siz de kendilerini takip edebilirsiniz. Ve şunu göstermeyi unuttum. Mesela buradaki Ethereum'lar geri çekilemiyor mu? Mesela paraya ihtiyacımız var. Çekmek istiyoruz, öyle değil mi? Bu da çok basit arkadaşlar. Mesela ben burada ne stake ettim. İşte şuradan hemen geldim. Swell stake, Ether stake ettim. Öyle değil mi? Buradan unstake'e basıyorum. Unstake'e bastıktan sonra arkadaşlar belli bir süre geçmesi lazım. İşte beş gün mü yedi gün mü yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonra burada available to withdraw olacak. Daha sonra burada withdraw bölümüne basıyorsunuz, alabiliyorsunuz. Yani aklınızda bulunsun arkadaşlar. Buraya stake edilen hani bir süre sonra geri çekilebiliyor. Ancak uzun dönem arkadaşlar cüzdanınızda duracağına hani bence buralarda durması çok mantıklı. Tabii ki araştırmanızı kendiniz yapın. Ve burada Beacon Chain Ether var. Bu arkadaşlar bizim yapacağımız bir şey değil. İşte mesela siz Swell'dan mesela burada stake işlemini de yapıyorsunuz. Restake'i de yapıyorsunuz. Bu adamlar da ne yapıyor arkadaşlar? İşte Eigenlayer'e geliyor. İşte bu Beacon Chain'der yapıyor bunları. Hani bunlara girmeye fazla gerek yok. Zaten T V L'de bakın çok fazla. Onun yerine arkadaşlar bunlardan kendimiz yapmak bence daha mantıklı. Arkadaşlar umarım yararlı bir video olmuştur. Ancak çok önemli bir video. Bu videoyu arkadaşlarınızla ya da sevdiklerinizle paylaşırsanız sevinirim. Ve arkadaşlar videoya like verip aşağı küçük de olsa bir yorum bırakabilirsiniz. Yorumlarda siz de yazın arkadaşlar. İlk airdrop sizce kimden gelecek? Ya da Eigenlayer'ın airdrop'u ne kadar büyük olacak? Ve arkadaşlar aşağıdan kırmızı butondan kanala abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.